Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizle yeni versiyon, yani eskiden bir tane Sans Undertale nasıl indirmeden oynanır videosu çekmiştim. Onun yeni bir tane versiyonu var. İki kişilik oynanıyor. Ee, hatta üç dört kişilik bile oynanıyor arkadaşlar oyun. İlk önce YouTube'a giriyorsunuz. Eskiden yazdığımız şey e, Sans Simulator Simulator. Aynen. Sans Simulator yazıp aratın. Ee, arkadaşlar bakın şurada bir tane video çıkacak yine eskisi gibi. Eski video bu. Bunu durduruyorsunuz. Alta geliyorsunuz. Burada bir tane link vardı hatırlarsanız. Ee, arkadaşlar bunu, bu ikisini indirmeyin. Ee, ben bunu indirdim. Siz de bakın şunu göstereyim. Şunu indirdim. En başta zaten bu. Ee, arkadaşlar siz de bunu indirirseniz birlikte oynayabiliriz. Şu download tuşuna basıyorsunuz. Dosyalar kısmına iniyor. Ee, bir tane bilgisayarınızda hesap varsa ve onun parolası varsa e, dosyalar kısmından Sans Simulator Release nokta exe dosyasına iki kere basın. Ee, sonra karşınıza bir şey çıkıyor. Ee, böyle bir hesabınız varsa parolasını parolasını falan girin diyor. Ee, giriyorsunuz arkadaşlar. Zaten sadece parola istiyor. Hesap adını alıyor yani direkt. Ee, arkadaşlar hesabınız yoksa direkt giriş yapar zaten oyuna. Ee, arkadaşlar şimdi size oyunun nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Şöyle bir tane oyun. Ee, bakın multiplayer diye bir tane seçenek var. Çok oyunculu. Local game diye bir tane seçenek var. Tek başına oynuyorsun. Multiplayer'dan göstereyim. Hmm. Arkadaşlar buradan create derseniz e, siz yaratırsınız. Direkt join derseniz bir tane oyun adı yazmanız gerekiyor. Yazdıktan sonra e, join tuşuna basın, zaten giriyor. E, arkadaşlar burada nickname diye bir tane kısım var. Onun altında beyaz bir yer var. Bakın ben kendi adımı yazayım mesela.
Bakın yazdım buraya. Emir yazıyor şimdi. Ee, arkadaşlar hmm, bakın burada Red Relay falan var. Eğer Red Relay'de bir tane bulamadıysanız mesela tıklayalım. Bakın sadece bir tane var. Ee, Dark Wheel ikiye girin. Ay bire girin. Burada seçenek yine çıkıyor. Buna da girin. Hani bakın bir. Burada daha fazla çıkması gerek ama kimse kurmamış. Create'i göstereyim size arkadaşlar. Create diyorsunuz. Burada e, istediğiniz bir tane odanın adını yazıyorsunuz. Mesela ben ne yazsam? Ay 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 yazdım. Evet arkadaşlar, Türk gelsin yazdım. Şimdi create diyorum. Ee, arkadaşlar biri gelince ben yine videoyu açacağım. Ee, arkadaşlar birisi girdi. G F G F G F G G F F diye selam yazdım. Ee, şeye oy vermiş oynamaya. Oynayalım bakalım. Kim güçlüymüş anlar. Bakın arkadaşlar. Ee, şöyle. Galiba e, şey hata oldu. Adam oyundan çıktı. Oyundan çıktı. Normalde böyle vurunca canı gidiyor. Adam oyundan çıkmış ama ben size yetenekleri göstereyim. Şöyle blaster atabilirsiniz. Ee, şöyle normalde W'ye basınca havaya atar kemik çıkartır. A'ya basınca yana atar kemik çıkartır. D'ye basınca yine yana atar kemik çıkartır. S'ye basınca alta atıp kemik çıkartıyor. Q derseniz yandan kemik çıkartıyor böyle. E derseniz de onu yandan işliyor. Ee, arkadaşlar hmm, bir de şöyle bir tane tuş var yukarıda. Bakın şurada. Göstermeye çalışıyorum. Şurada. O tuşa basıyorsunuz. Bakın şöyle oluyor. Arasından şöyle şöyle geçmesi gerekiyor. Ee, arkadaşlar şurada yorulma şeyi var. Hani güncellenmiş hali demiştim ya. Ee, eğer buradaki küçük sayı gibi bir şey var. Ay sayı diyorum. Küçük bir tane kırmızı şey var. Bu böyle gelip şuraya kadar gelirse karakter yoruluyor ve hiçbir şey yapamıyor. Yani çar kazanmış oluyor. Bir dakika deneyelim arkadaşlar. Bakın hep blaster koyuyorum. Ve dolmaya başladı. Gördüğünüz üzere. Doldu bakın. Gördüğünüz gibi yoruldu karakter ve e, Chara kazandı.
Ee, arkadaşlar eğer e, benimle oynamak isterseniz, tabi ben bu oyunda proyum. İlk önce tuşları falan öğrenmeniz gerek indirip. Ee, benim size gösterdiğim yerden girip e, oyunu indirip benimle oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, maç falan yaparız. Ben bazenleri videoyu alırım ve e, şeyi söylerim. Oyunun adını söylerim. Ee, arkadaşlar oyunun adını söylediğim zaman direkt join'e basın. Direkt join'e. Ee, ben size bunları da söyleyeceğim zaten. Red Relay mi olduğunu, e, Dark Vire bir mi olduğunu, Dark Vire iki mi olduğunu. Eğer Red Relay ise Red Relay'e basın. Şuraya benim odamın adını girin. Eğer Dark Vire iki ise Dark Vire'yi e, seçin ve oda adımı girin. Öyle işte. Ee, arkadaşlar şuraya oda adı giriliyor. Buraya mouse'la tıklayın. Mesela ne yazsam? Şöyle bir şeyler yazıyorum şu anda. Bakın. Parlaklık ayarla. Gözüküyor mu bilmiyorum ama ben yazdım. Ee, arkadaşlar yazdıktan sonra şuradaki join tuşuna basıyorsunuz bakın. Aha. Nasıl yani? Arkadaşlar bu adlı bir tane oda varmış. Ama sahibi çıkmış. Oha, ben de sallamışım, doğru çıkmış ha. Ee, arkadaşlar görüyorsunuz beni ya. Görüyorsunuz galiba. Şurada suratım var. Şurada. Neyse. Ee, arkadaşlar getireyim şöyle tablete. Ee, buradan mesela şu Dark Vire'ye girelim. Bakın. Şuraya basarsanız oyuna girer. Bakın mesela bastım. He. O da doluymuş. Şuraya basalım. Ee, arkadaşlar bakın gördüğünüz üzere odaya girdi. Diğerleriyle oynayabilirsiniz oyunu. Ready tuşuna basın. O da ready tuşuna bassın. Oyuna girer zaten. Ee, arkadaşlar eğer daha fazla tanıtım ve birlikte oynama videolarımızı isterseniz bol bol like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar yorumlarda ilk abi benimle oynar mısın ya da benimle oynar mısın yazana ee, arkadaşlar onunla birlikte hem oynayıp hem de videosunu çekeceğim. Uygulamayı indirmesi yeterli. Birlikte oynarız. Ee, arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.